Evet. Arkadaşlar bir telefon bağlantımız var. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Beyaz'la mı görüşüyorum acaba?
O ne biçim konuşma be? Evet ha, benimle görüşüyorsun. Evet, benimle görüşüyorsun.
Ay çok heyecanlıyım, konuşamayacağım.
Sen çok heyecanlısın, konuşamayacaksın.
Hı. Ay şimdi herkes sesimi duyuyor değil mi?
Anlaşıldı.
Anne sesini aç şu televizyonun.
Sizin ilk defa mı sesiniz duyuluyor hanımefendi?
Hı.
E ne, siz daha kaç yaşındasınız? Popçu kaset çıkartmadınız bizi daha ya. Yaş kaç? E sizin
Benim yaşım 21.
21, sizin pop kaset zamanınız gelmiş. Tabii.
Yok canım, şimdi olur mu?
Siz çıkartın kaseti, biz sabah giderken buradan arkadaşlarla beraber sıcak çıkan yeni popçulardan alacağız.
Yok, daha çıkarmadım.
Pardon, isim nedir?
Esra.
Esra.
Hı hı.
Soyad da Rengiz. Büyük bir ihtimalle. Sayın Esra Rengiz.
Dalga geçme Beyaz.
Dalga geçmiyorum. Dalga geçmiyorum. Ben diğer televizyon yıldızlarına benzemem.
Hı. Alo.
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 Alo, buyurun.
Ben bir şey soracaktım sana.
Buyurun, sorun.
Şimdi hayatında birisi var mı Beyaz?
Ama çok belli artık ben beyazları giymişim.
Yorum yapma, yorum yapma.
Ama benim için çok önemli.
Hayatımda...
Ben de seni seviyorum hayatım. Fakat bu iş telefonda olamaz.
Ama önce bir kaset yapmam gerekiyor.
Ay öyle şeyler yapmasınlar.
Kasetini yap, içine de benimle ilgili güzel bir şarkı koy ve bana gönder.
Söz mü?
Esra Hanım.
Beyaz.
Efendim.
Söz, kasetini ilk ben alacağım ve seni
Adını Beyaz Geceler koyacağım kasetimin.
koy. Nasıl istersen öyle koy.
Koyayım.
Esra Hanım.
Efendim, dalga geçmesinler benimle.
Hayatımda kimse yok. Hayatımda kimse yok. Issız bir adada yaşıyorum. Öyle zannediyorum. En kısa zamanda bir cuma gelecek bize de.
Hayır canım, ben onun için sormadım zaten. Özel ilişki için soruyorum zaten.
Özel ilişki için soruyorsunuz.
Hı, evet.
Neden? İlkokul birden beri tanıdığınız bir kız arkadaşınız mı var? Onların mutlaka vardır kızların. Her yere beraber giderler. Onu da anlamam. Tam böyle bir yerde oturuyorsunuz arkadaşlar. Sohbet ediyorsunuz kızlı erkekli. Yanınızdaki kız ötekine şey... Gelsene bir tuvalete gideceğim. Niye kızlar iki kişi tuvalete gider ya? Sen biliyor musun Deniz, niye kızlar iki kişi tuvalete gider? Bir şey oluyor mutlaka tuvalette ama ne oluyor onu daha kestirmiş değiliz. O kızların genel hayatına var tuvalet olayı. Evet. Esra Hanım çok teşekkür ediyorum size.
Beyaz, bir şey daha soracağım.
Ay hadi sor ha.
Burcunu merak etmiştim.
Beyaz benim için çok önemli. Söyler misin lütfen?
Esra Hanım.
Efendim?
Artık insanlar burçlarıyla değil, borçlarıyla ölçülüyor. Evet, şimdi ya bu ilk programın köşeler falan var. Atlayabiliyoruz onları böyle. Bir ton şey var. Bir telefon numarası daha verelim. Biz telefonlarımız kaçtı Fatih? Fatih sen ne kadar alıyorsun buradan? 275 58 10, 275 99 60 telefon numaralarımız. Rifle Beyaz Show devam ediyor. Devam ediyor. Arkadaşlar devam ediyor. Evet şimdi <clears throat> çıtır kızları bilir misiniz? Evet, çıtır kızları bilirsiniz. Bu çok önemli çünkü Türkiye'nin geleceği. Çıtır kızlar olayı Türkiye'nin gerçekten de geleceği. Neden Türkiye'nin gerçekten de geleceği? Çünkü Türkiye, ben öyle görüyorum, yakında, yani bundan bir 5-10 sene sonra gerçekten de çıtır kızlar ve 3-5 iyi adama kalacak. Başka bir şey kalmayacak yani Türkiye'de. Ben öyle görüyorum. Sahiden Türkiye çıtır ve çünkü ben ATV'de geçen bir program izliyordum. Çok ilginçti. Çıtır kızlar konuk, bir de Ankara Seymenleri konuk. Şimdi çıtır kızlar Ankara Seymenlerinin neydi o müzik? Misket müziği. Çıtır kızlar, çıtır kızlar Ankara Seymenlerinin müziğiyle kılıcı kalkanı aldı eline oynamaya başladı. Hadi ona tamam, bir şey demiyorum. Fakat arkasından Ankara Seymenlerinin evet çıtırdamaya başlamaları benim pek hoşuma gitmedi. Yani nedir o? İyi kızlar cennete, kötü kızlar her yere, ama seymenler oynuyorlar şimdi bu şarkı eşliğinde. Siz hiç hayatınızda çıtır seymen gördünüz mü? Ya gördünüz mü hayatınızda çıtır seymen? O programdan sonra ben o seymenlerin halini düşünüyorum. Mesela Ankara'ya dönüyorlar kendi seymen arkadaşlarının yanına. Öteki seymenler şey, aa bizim çıtırlar geliyor. Bir de onların şimdi gariptir de yani ha. İyi seymenler cennete, kötü seymenler her loy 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 loy. Evet şimdi <clears throat> telefon bağlantımız var mı? Telefon bağlantımız gelecek ama önce bir şey söylemek istiyorum size.
Türkiye'de biz hep ilkokuldan beri, ortaokuldan beri şunu görmüşüzdür. Liseden hatta hala böyle kitapları karıştırdığımız zaman görürüz. 100 ünlü Türk büyüğü diye bir şey vardır değil mi arkadaşlar? Var mı? 100 ünlü Türk büyüğü diye bir şey vardır. Kimdir bu 100 ünlü Türk büyükleri? Var mı örnek verecek aranızdan?
Atatürk, Celal Bayar, İsmet İnönü.
Atatürk, Celal Bayar, Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet ama ben 27 yaşındayım. 27 senedir kendim yaşıyorum ve kendim görüyorum. Türkiye'de 100 ünlü Türk büyüğüne bir 101, bir 102, 103, 104 katılabilecek bir şahsiyet çıktı mı? Ben 27 senede görmedim <clears throat> böyle bir şahsiyet. Tamam, Bülent Ortaçgil, Fikret Kızılok bunları saymıyorum bile. Onlara eyvallah ama mesela bakıyorum Türk büyüğü demeyelim de 100 ünlü Türk çıktı. 100 ünlü Türk'ün üzerine ekleyebiliriz. Kimleri ekleriz 100 ünlü Türk'ün üzerine? Hıncal Uluç'u ekleyebiliriz mesela. Başka kimi ekleyebiliriz?
Tarkan.
Tarkan'ı ekleyebiliriz. Erman Toroğlu'nu ekleyebiliriz. Kenan Evren'i ekleyebiliriz arkadaşlar. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.